Bu ay yedikçe indirimle toplam yüz yirmi T L indirim Trendyol Yemek'te. Belirli restoranlardan birinci, ikinci, üçüncü siparişinden sonra yirmişer T L. Dördüncü ve beşinci siparişinden sonra ise otuzar T L indirim seni bekliyor. Hadi hemen sipariş ver.
Kahvem ve yüzümde gülümsemem olmadan seyahat edemem. Yeni Colgate Optic White, kahve, çay ve tütün lekelerine karşı etkilidir.
Bu cuma BİM'de Kuba katlanabilir elektrikli bisiklet on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Dijitsu altmış beş inç dört K Ultra H D Android L E D televizyon dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Dijitsu elli sekiz inç dört K Ultra H D Android L E D televizyon yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Lipton Yeşil Çay. İyi yaşam adım adım, yudum yudum başlar. Her gün iki kupa Lipton Yeşil Çay'la iyilik dolu bir adım atın. Yeşil çayda doğal olarak bulunan flavonoidlerle iyi yaşam rutininizi destekleyin. Lipton Yeşil Çay. Her gün iki kupa iyilik.
Oh, Madame Coco.
Gerçekten panik yapma.
Her şey onun yüzünden oldu. Dün sadece üç dakika görüşebildik. Hiçbir şey eskisi gibi değil artık.
Adı neydi?
A B C Kola Ütü.
A B C Kola Ütü'yle ütü yapmak yüzde kırk iki daha hızlı.
Gerçekten.
Karışım nedir? Sen cesur başlangıçların, yolculuklarının ve yaşadığın maceraların bir karışımısın. Tam da Fuze Tea gibi. Çayın sakinliği, meyvelerin nefis tadı ve bitkilerin canlılığıyla bu benzersiz karışımı keşfet. Fuze Tea, ne karışım ama.
Garanti B B V A Mobil'in yeni özelliğiyle diğer bankalardaki hesaplarınız ve P O S hareketleriniz artık tek yerde. Diğer banka hesaplarınıza ve hesap hareketlerinize Garanti B B V A Mobil'den ulaşın. Garanti B B V A Mobil kolaylığını tüm bankalardaki hesaplarınız için yaşayın.
Diş macunun yeterince iyi mi? Birçok diş macunu korur ama yeni Oral-B Densify korumanın da ötesine geçer. Oral-B remineralizasyonla dişleri güçlendirmeye ve diş minesini asit saldırılarına karşı korumaya yardımcı olur. Yeni Oral-B Densify. Oral-B, Türkiye'de diş hekimlerinin kullandığı bir numaralı marka.
Canımın istediği gibi dans etmek bence eğlence.
Tüm hafta sonu evden çıkmamak da.
Bence eğlence.
Sen sadece eğlenmene bak bence.
Eti Kapsla.
Sürekli hareket halinde olmak için korumayı hissetmeliyim.
Orkid Platinum'u keşfedin. Comfort Fit kanatlarıyla çamaşırınıza daha iyi uyum sağlar. Petler neredeyse sıfır sızıntı ve sıfır koku için tasarlandı.
Korumayı hissettiğimde en iyi şekilde oynarım.
yüzde yüze varan sızıntı koruması ve yüzde sıfıra varan kokuyla Orkid Platinum.
yedi yirmi Temmuz arasında BİM'de Dost iki buçuk kilogram yoğurt kırk dokuz lira elli kuruş yerine kırk dört lira elli kuruş. Pervin bir kilogram tereyağı yüz altmış beş lira yerine yüz kırk dokuz lira elli kuruş. Lezzethane dörtlü paket pizza elli altı lira yerine kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş.
Yeni Fairy Power Spray. yüzde yüz yağda bile etkili. Zorlu yemek kirlerini kolayca hedef alır. Böylece makineye koymadan önce, elde yıkamadan önce ve mutfak yüzeylerinde zahmetsiz temizlik ve parlaklık sağlayabilirsiniz. Tek fısla zorlu yağlara elveda. Memnun kalmazsanız paranızın üç katı iade.
Ariel Oksi derinlemesine temizlik hareketinde ormanı temizledik. Sıra soğuk suda zorlu lekeleri temizlemeye geldi. Ariel Oksi soğuk suda bile mükemmel leke çıkarma sağlıyor ve diğer çok satan deterjanın çıkaramadığı zorlu lekeleri soğuk suda tek yıkamada çıkarıyor. Siz de soğuk suda yıkayın ve yılda beş yüz seksen liraya varan elektrik tasarrufu sağlayın. Ariel Oksi, sözde değil özde temizlik, soğuk suda bile.
Sızdırmalara karşı Türkiye'nin bir numaralı koruması Prima sunar. Bebekler bezleri sızdırınca nasıl da huzursuzlanıyorlar. Prima yüzde yüze kadar sızdırmaz. Üstelik en yakın rakiplerine kıyasla sızdırmaları önlemede daha iyi. Prima, sızdırmalara karşı Türkiye'nin bir numaralı koruması.
Trendyol Yemek toplam yüz yirmi T L indirimle yedikçe indirimi sunar. Belirli restoranlardan birinci, ikinci, üçüncü siparişinden sonra yirmişer T L, dördüncü ve beşinci siparişinden sonra ise otuzar T L indirim seni bekliyor. Hadi hemen sipariş ver.
Fixodent protez diş yapıştırıcısıyla on kata kadar güçlü tutuş, birinci günden itibaren daha az diş eti tahrişi.
Göz alıcı detaylarıyla yeni Marion serisi ve seçili Enza mobilyalar yüzde kırka varan indirimlerle Enza Home'da. Son gün otuz bir Temmuz.
En çok sen, Enza Home.
Olur olur, mis gibi olur. İz bırakmaz, tertemiz olur. Easy Clean'le mis gibi olur. Sleepy Easy Clean, mis gibi olur.
Dikkat! Doritos Flamin' Hot yakabilir. Ama bu lezzet biraz yanmaya değer diyorsan sıkı dur. Doritos'la birlikte şimdi Cheetos Flamin' Hot da Türkiye'de. Dünyayı kasıp kavuran acı lezzetleri denemeye cesaretin var mı?
TikTok faydası çok.
Merak etmeyin, ben halledeceğim.
Sertab Hanım.
Sıcak suyumuzu döküyoruz. Pompamızı yapıştırıyoruz. Ve çekiyoruz.
Çok güzel oldu. TikTok'ta gördüm.
TikTok'ta bilmediğin daha neler var neler.
TikTok faydası çok.
Nescafe Express seni kazanmaya çağırıyor. Bir mini kabrio, yüz AirPods, elli Apple Watch Express kutularında. Açma halkalarındaki şifreleri ne app'e gir, çekilişe katıl, kazanma şansı yakala.
İşte burası böyle herhangi bir yer değil. Burası kahramanların doğduğu yer.
Şunlara baksana.
Bak bak mesela şu minik. Sen şimdi küçücüksün ya. İşte bak yarın Kıvanç abim demişti dersin. Gör bak ileride kocaman olacaksın. Bak sesini nasıl duyurdu. Sen var ya sen bu sesle yarın öbür gün statları, konserleri inletirsin.
Annesi de geldi.
Olacak. Hepsi kocaman olacak. Şimdilik sadece biraz anne kucağına, nefesine, kokusuna ihtiyaçları var. İşte bu yüzden Molfix tam beş yıldır Hayat Bağım Güvenli Bağlanma Programı kapsamında prematüre bebekler için hastanelere hayati ekipman desteğinde bulunuyor, hemşire ve ailelere eğitimler veriyor. Bebekler güvenle hayata bağlanıyor, anneler bebeklerini sevgiyle kucaklıyor.
Yıldız Tornavida, Hollywood yıldızı, Oscar töreni, alkışlar, <laughs> mutluluk gözyaşları. Bakın bu bir düşünce akışı. Evet akıyor ama yiyemezsin. Bu da Eti Tutku'nun kremasının akışı. Tam kıvamında akışkan, çok da lezzetli.
Eti Tutku, gerçek tutku.
Yazlık ürünlerin. on iki on altı Temmuz tarihleri arasında güneş bakım ürünlerinde yüzde elli indirim Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Migros size iyi gelecek.
Kuralları değiştirecek bir teknoloji. Philips Aqua Trio. Her türlü tozu, kiri ve sıvıyı süpürmek için tek başına yeter. Kendi kendini temizleyen ultra hızlı fırçaları ile tek süpürge üç işlem. Yüksek performanslı ıslak süpürmeyle tanışın. Philips Aqua Trio.
Philips ıslak ve kuru temizlik ailesi büyüyor. Yeni Philips robot süpürgelerle tanışın. Küçük engel tanıma teknolojisiyle anlık engellere bile çarpmadan devam eder. Islak ve kuru yeni nesil temizlik. Philips.
Serinlik ihtiyaç, Sütaş ayran aç. Arkadaşlarım bekler, yanlarına kaç. Sütaş ayran, haydi durma sen de aç. Sütaş ayran.
Serinlemek istediğin an gelsin Sütaş ayran.
Hanguk esavasını bir an götürül bevra. En sevilen,
En sevilen,
en beğenilen,
en beğenilen,
olacak olacak. En efsane,
en efsane,
En çıtır çıtır.
Siz layık gördünüz, biz de paketlere taşıdık.
Her mevsim tazelik sunan seçili Arçeliklerin dondurucularda iki bin üç yüz liraya varan indirim fırsatı Arçelik'te.
Vodafone faturasız mevsimlik paketlerle günlük güneşlik avantajlar. Mevsimlik paketlerden ister üç aylık otuz gigabayt, ister üç aylık elli gigabaytlık paketinizi alın. Bütün yaz rahatınıza bakın. Üstelik mevsimlik paket alımında yüz T L değerinde market veya akaryakıt çeki hediye. Sizi de mağazalarımıza bekliyoruz.
Hasat gelmeden şu tarlaları keşke alsaydık ağam.
Ama ben aşiretin bütün parasını vadeliye yatırdım.
Bu devirde vade beklemek mi kaldı ya? İ N G'de çözümü var baba. E turuncu hesap. Turuncu poşi de yakışmış ha baba. Paranı yatırıyorsun, ertesi gün faizini hesabında görüyorsun. Bir fırsat mı çıktı? Hop, paranı çekiyorsun. Öyle vade yolu gözlemiyorsun.
Bereketini gör ağam.
Sonuçta İ N G, kalıpların dışında, hayatın içinde, senin yanında.
Palmolive Aroma Sensations'ın modunu yükseltecek kokularıyla duyularını harekete geçir. İçeriğindeki doğal bileşenler sayesinde mutlu, rahat, enerjik hisset. Palmolive, bedenini ve ruhunu besle.
İçimdeki çocuğa bak, hep kahkahalar atacak. Yaşım kaç olursa olsun çocuk kalacak. Ülker içimdeki çocuğu mutlu. Ülker, Ülker.
Hmm, Head and Shoulders mı? Kepeğin olduğunu bilmiyordum.
Yok zaten.
Para yanında mı?
Evet, para burada.
Head and Shoulders mı? Kepeğin olduğunu bilmiyordum.
Yok zaten.
Kepeğin olduğunu bilmiyordum.
Yok zaten.
Head and Shoulders kullananların kepek sorunu olmaz. Çünkü Head and Shoulders kepeği yok eder ve geri dönmesini engeller.
yedi yirmi Temmuz arasında BİM'de Dost iki buçuk kilogram yoğurt kırk dokuz lira elli kuruş yerine kırk dört lira elli kuruş. Pervin bir kilogram tereyağı yüz altmış beş lira yerine yüz kırk dokuz lira elli kuruş. Lezzethane dörtlü paket pizza elli altı lira yerine kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş.
Diş macunun yeterince iyi mi? Birçok diş macunu korur ama yeni Oral-B Densify korumanın da ötesine geçer. Oral-B remineralizasyonla dişleri güçlendirmeye ve diş minesini asit saldırılarına karşı korumaya yardımcı olur. Yeni Oral-B Densify. Oral-B, Türkiye'de diş hekimlerinin kullandığı bir numaralı marka.
Lipton Yeşil Çay. İyi yaşam adım adım, yudum yudum başlar. Her gün iki kupa Lipton Yeşil Çay'la iyilik dolu bir adım at.